Merhaba YouTube. Selamlar. Evet, arayı çok açtık, kusura bakmayın. Ee, bir sürü video gelecekti aslında. Jantla alakalı, göğüs sökmeyle alakalı e, birkaç video vardı. Ee, sizden de şöyle özür dileyim. Yani kusura bakmayın, bunları e, yapacağız dedik, yapamadık. Bunların da sebebi e, siz de zaten sosyal medyadan takip ediyorsanız Seat Leon T D I sıfır altı diye aşağıya linkini verim, veririm. Sosyal medyadan takip ediyorsanız e, haberiniz vardır muhtemelen. E, bir böyle bir vefatlar oldu, bir e, hastalık durumları oldu falan filan derken e, bir ayı geçti. İçerik sunmadık. Kusurumuza bakmayın hocam. E, dünya hali oluyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. E, elimde yaklaşık bir otuz otuz beş gigabayt ham video var. Onları işlemem lazım bir şekilde. Ee, onları benim kanalıma değil de abimin kanalına yapmak istiyoruz. Hani orada daha çok insana ulaşabiliyoruz. Hani hem ben de e, yavaş yavaş abimin kanalında içerik üretmeye başladım. Onun için bir şeyler, bir çabalarımız var. Bir planımız, programımız var. Ee, velhasıl böyle hocam. Ee, genel yine e, Leon videolarına kanaldan devam edeceğiz. Yani Leon, işte Leon'la alakalı sökme takma veya herhangi bir şey. E, mesajlarınız geliyor, sağ olun, çok teşekkür ederim. Yorumlar geliyor, mesajlar geliyor. E, çok ilgilenemiyorum, e, kusuruma bakmayın. Yani hepsiyle ilgilenmeye çalışıyorum ama yani, e, çok fazla mesaj geldiği zaman ya çok geç bakabiliyorum ya gözden kaçabiliyor. Bunlara da haberiniz olsun istiyorum. Şöyle bir güncelleme olsun. Araba şu an, e, kaç kilometrede? kırk altı bin yedi yüz kilometrede şu an. Yani videoda görünüyor mu bilmiyorum ama hem mazotum yok hem, e, sağ ön lastiğim patlamıştı, onu değiştirdik. O yüzden, e, zoruma gitti şimdi. Zaten yazlıkları takacağım için, e, tekrar tekrar olmasın diye, e, lastik basınç sensörünü sıfırlamadım. E, kırk altı bin yedi yüz kilometrede dedik. E, yazılımla gidiyoruz. Yaklaşık kaç binde yaptık yazılımı? Dur hemen bakayım şuradan. kırk iki bin beş yüzde yapmışız. Ee, işte dört bin iki yüz kilometredir yazılımla biniyorum. Ee, yakıt işi, yakıt işi hocam, e, çok basıyorum. Yani eskisi gibi <laughs> kullanmıyorum kesinlikle. Çok keyifli oldu araba. Hani, e, bu keyif sayesinde, hani bu bunun sayesinde biraz böyle bir, e, sert kullanma şeysi var. Sert kullandığımız için de yedi yüz kilometre falan dayanıyor depo. Yani şehir içi, şehir dışı, yani ortalama benim eski kullanımımla. Yani eskiden kullandığımda sekiz yüz kilometre, dokuz yüz kilometre giderdim ortalama bir depoyla. Ama işte şimdi altı yüz yedi yüz arası gidiyorum. Ama o da işte benim kullanımımdan <laughs> dolayı, çünkü çok keyifli oldu. Ve yani trafikte de insanlarla böyle bir <laughs> biraz böyle bir oynama şeysi oluyor. Hani eskiden hiç girmezdim o işlere. Şimdi arabam gittiği için yine böyle bir e, trafikte gidiyoruz geliyoruz. Tabii yapmamak lazım çok. İnsanları tehlikeye atmamak lazım. Velhasıl onun haricinde arabanın sesi değişmedi. Ee, egzoz gazı, duman, duman yok kesinlikle. Ondan sonra ne bileyim hani ekstra veya hani herhangi bir e, şey durum olmadı benim gözüme çarpan. Eksi bir durum olmadı. Gayet güzel devam ediyoruz. İnşallah böyle de devam eder. Ee, işte sekiz bin civarı falan işte mevsim geçişine denk geliyor. sekiz bin civarı falan bir e, bakım yapacağız tekrar. Bakımda Motul e, yağ kullandım. Manmahle e, filtreler kullandım. Bosch hava filtresi kullandım. Hava filtresini değiştireceğiz. Bir şu havalar düzelsin, Ankara'ya falan gideceğim, o zaman için değiştirmeyi düşünüyorum. Onun haricinde de daha e, size bahsedebileceğim bir şey yok. E, şimdi bir işim var. Afyon sanayisindeyim bu arada şu an. E, küçük sanayi diye bu Park Afyon'un yanındaki sanayi. Oradayım. Ufak bir işim var burada. Sanayiyle alakası <laughs> olmayan. Onu bir halledeyim. Bu da e, kaç dakika oldu? Vallahi beş dakika mı oldu bilmiyorum kaç dakika olduysa. Bu da böyle bir güncelleme olsun size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine e, bugün gün içinde bir iki servise falan uğrayacağız. Bir şeyler alacağız. Yine Türkiye'de ilk <laughs> hani çok lüzumlu parçalar değil ama hani lüzumlu olmadığı için zaten muhtemelen Türkiye'de ilk kez e, ben <laughs> takıyorum. Ama olsun, yine de Türkiye'de ilk takıyorum. Onları yapacağız. Onları yine videonun sonuna eklerim. Bu da böylelikle e, bir güncelleme videosu gibi olsun sizlere. Tekrar kusuruma bakmayın. Yine yeni videolarda, yeni içeriklerde görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın.